Gerçekleştirdiği bu saldırılar Ukrayna'da sayısız insanın canına mal olmaktadır.
And special forces from multiple directions, targeting military infrastructure and major urban centers.
Burada çok farklı taraflardan birçok birlik askeri altyapıya ve şehir merkezinin ana yapılarına saldırıda bulunmaktadır.
This is a deliberate, cold-blooded, and long-planned invasion.
Şu an soğukkanlı, kararlı ve uzun vadeli planlanmış bir işgal ile karşı karşıyayız.
Despite its litany of lies, denials, and disinformation, the Kremlin's intentions are clear for all to see.
Bir dizi yalan ve iddiaların
Russia's leaders bear full responsibility for their reckless actions and the lives lost.
arkasında aslında Kremlin'in yapmaya çalıştığı şey nettir. Kremlin bu düşüncesiz eylemler ve öldürdüğü hayatlar konusunda hesap vermelidir.
NATO allies condemn Russia's invasion of Ukraine in the strongest possible terms.
Nato, Ukrayna'nın işgalini en güçlü şekilde kınamaktadır.
It is a blatant violation of international law, an act of aggression against a sovereign, independent, and peaceful country, and a serious threat to Euro-Atlantic security.
Uluslararası hukukun umursamazca ihlalidir ve egemen, bağımsız ve barışçıl bir ülkeye savaş eylemidir ve Avrupa Atlantik güvenliğine karşı büyük bir tehdittir.
We call on Russia to immediately cease its military action, withdraw its forces from Ukraine, and choose diplomacy.
Rusya'nın askeri eylemlerini derhal durdurmasını, Ukrayna'dan güçlerini çekmesini ve diplomasiyi seçmesini davet ediyoruz.
We fully support Ukraine's sovereignty and territorial integrity, and Ukraine's right to self-defense.
Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü tamamen ile destekliyoruz ve Ukrayna'nın kendini savunma hakkını destekliyoruz.
Russia is using force to try to rewrite history and deny Ukraine its free and independent path.
Rusya cebren tarihi tekrar yazmaya çalışıyor ve Ukrayna'nın elinden egemenliğini ve bağımsızlığını almaya çalışıyor.
NATO's core task is to protect and defend all allies.
NATO'nun ara görevi tüm müttefiklerini koruma ve savunmadır.
There must be no room for miscalculation or misunderstanding.
Burada hiçbir yanlış anlaşmaya ya da yanlış hesaba yer verilmemelidir.
An attack on one will be regarded as an attack on all.
Birimize karşı gerçekleştirilen saldırı hepimize karşı gerçekleştirilen bir saldırı olarak adlandırılacaktır.
This is our collective security guarantee.
Bu bizim ortak güvenlik ilkemizdir.
Today, the North Atlantic Council decided to activate our defense plans at request of our top military commander, General Tod Wolters.
Savunma planlarımızı harekete geçmeye karar verdik. General Tod Wolters en üst düzey askeri danışmanımızın
This is a prudent and defensive step to protect and shield allied nations during this crisis.
önerisi ile bunu gerçekleştiriyoruz ve bu kriz döneminde yapılması gereken bir adımdır.
And it will enable us to deploy capabilities and forces, including the NATO response force, to where they are needed.
Bu sayede NATO görev güçleri ihtiyacı olan yerlerde konuşlanabilecektir ve gerekli tedbirler alınabilecektir.
In response to Russia's massive military buildup, we have already strengthened our collective defense on land, at sea, and in the air.
Rusya'nın büyük askeri yığılmasına karşı hem denizde, karada ve havada zaten güçlerimizi güçlendirmiştik.
In the last weeks, allies from North America and Europe have deployed thousands more troops to the eastern part of the alliance and placed more on standby.
Geçtiğimiz haftalarda Kuzey Amerika'da ve Avrupa'daki müttefiklerimiz müttefikliğin doğu kanadına daha fazla askeri güç konuşlandırmıştır.
We have over 100 jets at high alert, protecting our airspace, and more than 120 Allied ships at sea from the high north to the Mediterranean.
Standby halinde bekliyoruz. Üst düzey alarm halinde hava sahamızı koruyoruz. Kuzeyin üst noktalarından Akdeniz'e kadar 20 kadar
All this shows that our collective defense commitment, Article 5, is ironclad.
gemilerimizde konuşlandı.
We will continue to do whatever is necessary to shield the alliance from aggression.
5. maddeye olan bağlılığımız en sıkı halinde. Müttefikliğimizi saldırılardan korumaya hazırız.
I have called a virtual summit of NATO leaders tomorrow to address the way forward.
NATO liderlerini yarın sanal bir zirveye davet ettim. Burada geleceğe dair adımlarımızı görüşeceğiz.
Russia is now facing severe costs and consequences imposed by the whole international community.
NATO şu an uluslararası topluluğun karşılaştığı büyük bedelleri değerlendirmektedir.
The Kremlin's aim is to re-establish its sphere of influence, rip up the global rules that have kept us all safe for decades, and subvert the values that we hold dear.
Hepimizi on yıllardır güvende tutan küresel ilkeler ihlal edilmiştir ve önem verdiğimiz değerler ayakları altında ezilmiştir.
This is the new normal for our security.
Ve bu da artık küresel güvenliğimiz için yeni normal bir hal almıştır.
Peace cannot be taken for granted. Freedom and democracy are contested by authoritarian regimes, and strategic competition is on the rise.
Barışı cepte sayamayız. Barış ve bağımsızlık otoriter rejimler tarafından tehdit altındadır ve stratejik bir rekabet artıştadır.
We must respond with renewed resolve and even stronger unity.
Yeni bir kararlılıkla ve daha büyük bir bağlılıkla, birlikle yanıt vermeliyiz.
North America and Europe together in NATO.
Kuzey Amerika ve Avrupa olarak NATO olarak bir aradayız.
We are an alliance of 30 democracies standing as one. We will protect our people and our values.
Hepimiz demokrasilerimiz ile birlikte bir araya gelerek halklarımızı ve değerlerimizi koruyacağız.
Democracy will always prevail over autocracy.
Her zaman demokrasi otokrasinin üzerine çıkacaktır.
Freedom will always prevail over oppression.
Özgürlük her zaman baskının üstünde olacaktır.
And then I'm ready to take your questions.
Sorularınızı almaya hazırım.
We'll go to Interfax Ukraine.
Interfax, Ukrayna.
Thank you, Anna. Interfax Ukraine, Irina Sommer.
Irina Sommer.
Secretary General, we all know that NATO will not fight for Ukraine.
Sayın Genel Sekreter, hepimiz şunu biliyoruz.
But don't you think it's time for NATO to build
NATO Ukrayna için savaşmayacak. Fakat sizce NATO'nun Putin karşıtı bir koalisyon oluşturma zamanı gelmedi mi NATO için?
anti-Putin coalition?
NATO stands in solidarity with Ukraine, and NATO allies are imposing severe costs on Russia for the reckless invasion of Ukraine.
NATO, Ukrayna ile birlikte dayanışma içerisindedir ve NATO'nun Ukrayna'yı düşüncesizce işgal etmesi bağlamında NATO hem Avrupa Birliği hem de dünyadaki bütün ortaklar ile birlikte adımlar atmaktadır ki bütün ortaklarımız Rusya'ya karşı büyük ekonomik yaptırımlar uygulamaya sokmaktadır.
NATO allies, in close coordination with the European Union and other partners all over the world, are now imposing severe economic sanctions on Russia to demonstrate that we follow up on what we said, and that is that it will be a high price for Russia to pay.
Bütün bu adımlar aslında verdiğimiz sözleri tuttuğumuz anlamına geliyor. Bu Rusya için ödenecek büyük bir bedel olacak.
NATO allies have also over a long period of time provided support, practical